Evet, Honda'ya yaptığımız egzoz Valvetronic'le burada gördüğünüz gibi üstte valfi var. Varex tarzı değildir bu. Tamamıyla Valvetronic sistemdir. Şuradan içine baktığınız zaman açılma ve kapanma. Catback bir egzoz sistemi yaptık araca. Gördüğünüz gibi burada geçme yeri. Devam ediyor borumuz. Ön taraftaki flanş bağlantısına kadar catback. Braketleri orijinal bir şekilde bağlanmış vaziyettedir. Gaz verelim biraz. Bu da kapalı hali.